Başta bütün dünyanın saygı başkumandan demir ağlar vardır ana yurdu dört baştan. Türk'üz Cumhuriyeti, gözümüz dört siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde Türk ileri.
Sevgili gençler, nasılsınız? Nasılsınız? Eğleniyor musunuz? Bravo size. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Sevgili büyüklerimiz, yiğit gençlerimiz, güzel çocuklarımız, hepiniz otuz Ağustos münasebetiyle, otuz Ağustos Zafer Bayramı münasebetiyle gerçekleştirmekte olduğumuz konser programımıza hoş geldiniz. Ağustos ayı bizim için zafer ayıdır. yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir'de Malazgirt Zaferi'nde Alparslan komutasındaki ordumuz Anadolu'nun kapılarını milletimize açtı. otuz Ağustos'ta da İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar, Yunanlılar arkalarında Amerika'yla ülkemizi işgal ettiler. İnsanımıza zulmettiler. Sizin gibi gençler, sizin gibi yiğitler bir araya geldiler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Kuvayi Milliye Derneklerini, Kuvayi Milliye Birliklerini kurdular. Düşmanı vatanımızdan kovdular. Vatan savunmasında can veren, kan veren, alın teri akıtan tüm büyüklerimizi, şehitlerimizi, gazilerimizi, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ve Sultan Alparslan olmak üzere rahmetle, minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Bu bizim için hem bayram hem de geçmişi hatırlayıp geleceğe ilişkin fikrimizi oluşturmak, duruşumuzu oluşturmak için bir fırsat. Bugün yine vatanımız işgal edilse dedelerimiz gibi, atalarımız gibi gereğini yapar mıyız?
Yapar mıyız? Tabii ki yaparız. Sizlere olan güvenimiz sonsuz. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Allah her türlü fitneden, fesattan bizleri korusun inşallah. Önümüzde güzel günler var. Dünyada güç yer değiştiriyor. Güç batıdan doğuya kayıyor. Güç batıdan doğuya kaydıkça Türkiye'nin, Türk dünyasının, Türk Devletleri Teşkilatı'nın, yani doğunun önemi daha da artıyor. Çok önemli fırsatlar var. Bu fırsatları hep beraber değerlendireceğiz. Gerekeni yapacağız ve tam bağımsız güçlü Türkiye'de hep beraber özgürce, bağımsızca, refah içerisinde yaşayacağız inşallah. Öyle değil mi? Hepinize bugün burada bu heyecanınızı paylaştığınız için teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Ve bana derdini arkadaşım, sevgilin olmadan anlaşalım. Üçe beşe bakmam kaynaşalım, yavaş gitmemeli. Neredeyiz biz? Neredeyiz biz? Neredeyiz biz? Alkışla kendinizi Toroslar! Sen bütün mahalleye gel, geleni gel. Senin akıl kaldı mı ne fikir? Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, bu eşkime inan. Yar sensiz yaşayabilmem, ey sevgili canım. Sormana hiç gerek yok. Yeni bana kastın, damarıma bastın. Gel bak geri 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 geri. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde Türk geri.
Evet sevgili gençler, nasılsınız? Nasılsınız? Eğleniyor musunuz? Bravo size. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Görüşmek üzere.
Böyle güçlü bir şekilde bir daha alkışlayabilir miyiz?
Sanmışım, boşa inanmışım. Kaybettik severken. Resmin hep beni sever, avutmak zor. Çok yoruldum, çok daraldım, penceremden gir içeri.
Kaç gün oldu saydım, kaç gece doldu saydım, her gün aynı. Dön, dön istersen saydım, kaç gün oldu saydım, kaç gece doldu.